Bu hafta Yazarak İyileşme'de hayranlık konusunu işliyoruz. Ee, bütün katılımcılara şöyle bir ödev verdim. Bir hafta boyunca duyduğunuz, gördüğünüz her şeye ve yaşadığınız bütün hislere hayranlık duygusu göndereceksiniz dedim. En çok hayran olduğunuz şeyi düşünün. Nedir, neye hayransınız? Kendiliğinden gelen bu hayranlık duygusu, yoğun hayranlık duygusu. Şimdi bilinçli ve şuurlu bir şekilde tasarlanarak her şeye, herkese, her gördüğünüz nesneye, her işittiğiniz şeye ve her hissettiğiniz duyguya gönderilecek. Ve burada bu duyguyu yoğun bir şekilde gönderirken hiçbir şeyi de yargılamayacaksınız. Hiçbir şeye negatif yargılama, aşağılama, küçümseme yaşamayacaksınız. Bakın, sineklerin sürekli ısırdığı bir genç delikanlı vardı. Ben onlara sineklere hayran olmasını öğrettim. Ve ondan sonra sineklerle bütün kötü ilişkisi düzeldi. Ve sineklerin ne kadar muhteşem varlıklar olduğunu fark ettikten sonra sinekler onu hiç rahatsız etmedi. Siz de hayranlık duygusunu herkese ve her şeye gönderirken neyi gerçekleştirmiş olacaksınız biliyor musunuz? Çevrenizdeki bütün evhamların uçup gittiğini, buharlaşıp yok olduğunu fark edeceksiniz. Hayranlık duygusu mucizeler yaratır ve bizi ideallerimize kolayca ulaşmamızda çok yardımcı olan bir duygudur. Bir hafta boyunca hayranlık duyduktan sonra her şeye, ondan sonra oturup yazacaksınız. İki sayfalık bir piyes, bir öykü ya da bir şiir ve bakalım çevrenizde neler olacak. <clears throat> Şimdi <laughs> bakın e, meşhur insanlar, çok popüler, e, çok hayranları olan insanlar, bunlar şarkıcılar olabilir, sanatçılar olabilir, e, siyasi liderler olabilir. Bu insanların e, kendi e, e, izleyici kitlelerine hayran olduklarını görüyoruz. Benim çocukluğumda fark ettiğim şey vardı. Zeki Müren, sevgili dinleyicilerim, canım dinleyicilerim diye hep e, kendisini dinleyenlere, seyredenlere büyük bir hayranlık duygusu gönderirdi. Ve gerçekten de Türkiye'de onun kadar hayranlık duyulan bir sanatçı olmuş mudur bilmiyorum.
Ve gerçekten star olan ve çok sayıda hayran toplayan kişilerin gözlerine bakın, yıldızlar uçar. Müthiş bir hayranlık duygusu vardır kendi izleyicilerine karşı gönderdikleri ve bunu kendiliğinden yaparlar. Ama izleyicilerini küçümseyen, aşağılayan, onlar cahildir, benim ne yaptığımı anlamaz, işte o diye küçümseyen sanatçılar ne kadar değerli çalışmalar yapmış olurlarsa olsunlar, bir Zeki Müren kadar ünlü, meşhur ve popüler olamıyorlar, ölümsüzleşemiyorlar ya da çok daha az bir hayran kitlesi kazanabiliyorlar. Şimdi bunlara örnek vermek istemiyorum. <laughs> Ee, ama etrafına bakanlar bunu anlarlar. Ee, onun için ben size şunu tavsiye ediyorum. Hayranlık duygusunu bir küçük çocuk kendiliğinden yaşayabilir. Ee, büyüdükçe ise işte insanlar daha çok herkesi küçümsemeyi, aşağılamayı, yargılamayı öğreniyorlar. Kendilerini e, saçma sapan bir şekilde öne sürmeye çalışıyorlar. Dürüstlükten uzaklaşıyorlar. Halbuki yapacağınız şey her şeye ve herkese hayran olmak. O zaman sizin de hayranlarınız artacaktır.